Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte marketten değişik ürünler aldım. Onlara bakacağız. Ay bir dakika şu an. Oldu mu? Kaymasa bir. Evet arkadaşlar, ilk olarak şöyle bir ürünümüz var. İlk önce ürünleri göstereceğim. Böyle neymiş bu? Beyaz çikolatalı bisküvi. Tamam, bunu deneyeceğiz ama şimdi değil, göstereyim. Sonra yine aynı markanın böyle bir korneti var. Arkadaşlar ben bunu ilk defa gördüm. Milka Bonibon çıkarmış. Var mıydı ben niye bilmiyorum. Ama böyle MMS şeklinde. Bakın. Onun paketi gibi yani işte şöyle. Ondan sonra arkadaşlar evet, paketle üstüne bir şey koyduğumuz kekler. Evet, üstünde yine bir şey varmış ve ezilmiş. Buna da bakacağız. Ve son değil bu. Lupo'nun keki mi vardı böyle, ben bilmiyorum. Belki biliyorsunuz. Asıl en güzel şey. Big Bubble'ın böyle sakızı var arkadaşlar. Ben dayanamadım. Dün aldım. Yedim, tadına baktım. Aşırı fazla böyle canım bir şeyler çekiyordu. <laughs> Sakız çiğnedim. <laughs> Sakız arkadaşlar bu arada o. Şöyle. Bunu buraya yapalım. Ay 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 ay. Şimdi başlayalım bakmaya. İlk önce neden başlayalım? Önce arkadaşlar yanımda <laughs> yanlışlıkla bunu da getirmişim. Bunun tadını herkes bilir. Bilmeyenler var mı aranızda bilmiyorum. Canınız çektiyse özür. Ben az önce ne alakası böyle yaptım. Canınız çektiyse özür diyeceğim, böyle yaptım. <laughs> Bu ne lan? Neymiş bu, Tolo mu? Arkadaşlar anlamadım ben bunun markası. Tolo mu? Ne anlamadım, neyse başlayalım. Yart. Ay açılmıyor. Böyle bir şey, paketleri yırtmayı çok seviyorum arkadaşlar. Neden? Ben de bilmiyorum. Şöyle açalım. Açmaya çalışıyorum. Part 1. Arkadaşlar bu part 13'e kadar gider hani. Bunun böyle bir şeyler çıkan bir tane yoğurt yemişim ya. Sürpriz.
Arkadaşlar bu açılmıyor. Bunun tadını bilenler var mı? Ben ilk defa bakacağım tadına. İlk defa gördüm bir de. Geçen buna benzer bir şey gördüm. Ama logo çıkıyordu. Bu aynı markaydı, logo çıkıyordu buradan. Logo diyorum yani. Yok neydi ya? Unuttum adını. Neyse ben bunu açamıyorum. Bir bekleyin, açıp geleyim. Geldim şöyle içi. Bakın göstereyim. Tabii gösterebilirsem. Gösteremiyorum. Böyle arkadaşlar. Hani bir tane çilek var ya. Ona benzettim ben şekline. Şimdi bakacağım. Bu arada kokusu çok güzel. Tadı güzel. Böyle puanlayacağım. 10 üzerinden 9. Bir puan nereden kırdım derseniz arkadaşlar. İçindeki şey böyle. Böyle şey bakın. Buz gibi bu içindeki ama ben böyle değişik hani böyle bisküvi pastası yaparız ya. Onun için kullanılan şeye benzettim açıkçası. Ama güzel. 10 üzerinden 9 verdim. Bir puanı oradan kırdım. Bakalım şimdi bu. Ya arkadaşlar, ben böyle değişik çilekli kekleri falan sevmem. Ben bunu çok vereceğimi düşünmüyorum. Koklayayım. Çok değişik kokuyor. İğrenç kokuyor. Ben arkadaşlar bunu hiç sevmem. O yüzden şöyle içini göstereceğim. Umarım görüyorsunuz. Şöyle kameraya yaklaştırayım. Canınız çekerse özür dilerim. Ay parça şu. Arkadaşlar bu arada ben bunu net sevmem. Bakın. Mor mor şeyler var. Siz göremiyorsunuz ama. Sevmedim. Ben zaten biliyordum sevmeyeceğimi. Ama yine de aldım. <laughs> 10 üzerinden 2. Yani sevmediğim bir şeyi çok vermem. Bunu açalım. Ha, bu paketini göstereyim. Lupo'nun Lup Lupo Brownie ıslak kekmiş. Bakalım. Gerçekten de öyle mi? Ay çok güzel kokuyor. Brownie'nin böyle sade kekleri var ya, onun gibi kokuyor yani. İşte brownie bu. Brownie'nin büyüğünü arkadaşlar yapmışlar. Ben bunu açıkçası seveceğimi falan düşünmedim ilk önce. Eğer seversem şu an koşa koşa gidip bu marketten <laughs> alıp geleceğim, yemin ediyorum.
Ay dişim. Sert değil. Dişim çıktı arkadaşlar. Orası acıyor da. Acıyor da. Bu ne? Ondan sonra bakıyorum. 10 numara 5 yıldız. 10 üzerinden 9. Onu da nereden kırdım biliyor musunuz? Çünkü paketin içine ters koymuş adamlar. O yüzden. Ana. Çünkü bacı bacı <laughs> bunu görmediniz. Evet arkadaşlar, marketteki cipsleri böyle yapıyorlar. Ondan sonra şişkin gözüküyor. Şimdi kornet yemek istiyorum. Ondan sonra bir tane birinci belirleyeceğim ama açıkçası ilk denediğim şeyi çok beğendim. Ama içindeki şey çıktı. Bu ne? Dalga mı geçiyor? <laughs> Aa, içine saklamışlar galiba ya da bana mı öyle geldi? Şu üstünde arkadaşlar bakar mısın? Ay açın. Üstünde iki tane var ama burada var galiba ya içinde, bakacağım. Of, bu çıkmıyor, ne kadar sert yerleştirdi. Ah, yerleştirmemişler. Kırıklarıymış. Sadece iki tane koymuşlar. Bravo. Altı da böyle bir şey. Ben bunu sevmedim. 10 üzerinden 3. Açıkçası ben bunu çok seveceğimi sanmıştım. Nereden kırdığımı sorarsanız puanları. Ondan sonra evet. Ondan sonra öncesi üstüne çok az bonibon koymuşlar ve ondan sonra çikolatasını beğenmedim. Ondan sonra nasıl buna geçmeyeceğim arkadaşlar. Arada bir hüpletiyorum bunu. Şimdi sıra bunda. Bonibon deneyeceğim.
Arkadaşlar ben bunu açamadım, patlatıyorum. Patlamıyor da. Bir yerden Oha, çok sert yapmış. Patlamıyor. Normalde ben dondurmaları hep patlatarak açarım. Siz nasıl açıyorsunuz? Kibarca mı? Normal açarak mı? Yoksa benim gibi patlatarak mı? Arkadaşlar içine bildiğiniz bonibon. Bonibon. Ya da MMS. Ama MMS bu kadar büyük değil. Bakalım şimdi tadından anlaşılır. Bonibon. Gerçi üstünde <laughs> yazıyor. Ama paketlemesi güzel. Beğendim de çok küçük paketlemesi. Bildiğimiz klasik şey. 10 üzerinden 8, 2 puan nereden koydum? Hesaplıyorum bak doğru söyledim diye. Arada bir şunu açayım. O puanları paketlemesi çok küçük. Aşırı küçük. Ve Bonibon değil başka kendi çikolatalarından bir tat katabilirdi. Yani Amerika'nın bir sürü var ya, onlardan katabilirdim. Açıkçası ben öyle düşünüyorum. Tabii ki de kendi düşünür bütün markalar. Kendi bilir. Nefessiz kaldım onu çekeceğim diye. Neyse aman bana ne. Senimi. Son olarak çilekli lollipop arkadaşlar. Arkadaşlar bunu açıkçası ben böyle yiyerek değil, böyle kırarak göstermek istiyorum. Ah dişim. Ah. Açacağım ortasını. Bakın. Açınca böyle küçük küçük <laughs> şeyler var. Az önce dişimi kırıyordum. Bir şey olmamış. Ondan sonra o sosa ayrı bir tat kalıyor. Katıyor. Ama ağzınızda çiğnedikten sonra tekrar yeşil oluyor.
Buna da 10 üzerinden 9. Hepsine 10 üzerinden 9 verdim. Bir puanı şuradan kırdım arkadaşlar. Bu küçük paketin içinde çok az var. Ama Big Bubble tadı gelmiyor. Öyle kötü. Yoksa tadı çok güzel. Kralı açıklıyorum. Kral. İşte Toyota mu? Toyota da. Bunlar Toyota değilim, ben Toyota değilim. Bonibon mu Milka'nın? Gala mı? Gala hiç olamaz. Brownie mi? Gornet mi? Arkadaşlar ben bunu çok beğendim. Aşırı güzel ya. Çöp. Ah. Ondan sonra arkadaşlar bu kazananımız. Benim için bu. Şöyle tekrar göstereyim. Ben ilk aldığımda şeye benzettim. Hani bir tane çilek var ya. Herkes bilir, içi kurutulmuş. Neyse. Daha uzatmayacağım. Ben bunu aşırı fazla beğendim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.